Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an-ı Kerim'in asrımıza hitap eden tefsiri Risale-i Nur Külliyatından Asa-yı Musa sayfa seksen dokuz on birinci meselenin haşiyesinin bir lahikasıdır. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi sahbihi ecmaîn. Ayet-el Kürsi'nin tetimmesi olan La ikrahe fi fi'd-dini kad tebeyyene rüşd minel gayyi bin üç yüz elli Femen yekfur bit-tağuti bin dokuz yüz yirmi dokuz veya yirmi sekiz ve yu'min billahi fekad istemseke dokuz yüz kırk altı Risaletü'n-Nur ismine muvafık bil urvetil vuthqa bin üç yüz kırk yedi len fisame leha vallahu semi'un alim. Allah veliyyüllezine amenu. Allahu veliyyüllezine amenu. Eğer beraber olsa bin on iki eder. Eğer beraber olmazsa dokuz yüz kırk beş. Bir şedde sayılmaz. Yuhricuhum minez-zulümat ilen nur bin üç yüz yetmiş iki şeddesiz. Vellezine keferu evliyâuhumud dâgûtu bin dört yüz on yedi yuhricûnehum minen nuri ilâ zulümat bin üç yüz otuz sekiz şedde sayılmaz. Ulaike es ulaike eshabun nar hum fîhâ halidun bin iki yüz doksan beş şedde sayılır eder. Bu hesaplar ebced hesabı, yani her bir harfin e, Kur'an harfinin rakam olarak karşılığı var. Risaletü'n Nur'un hem iki kere ismine hem sureti mücahedesine hem tahakkukuna ve telif ve tekemmül zamanına tam tamına tevafukuyla beraber ehli küfrün bin iki yüz doksan üç harbiyle bin iki yüz doksan üç harbiyle onun milat tarihini de söyleyelim. Miladı bin sekiz yüz yetmiş altı, Evet. Harbi ile alem-i İslam'ın nurunu söndürmeye çalışması, tarihine ve Birinci Harbi Umumi'den Birinci Harbi Umumi'den istifade ile bin üç yüz otuz sekizde bilfiil, bin üç yüz otuz sekizde yani bin dokuz yüz yirmide bilfiil nurdan zulümata atmak için yapılan dehşetli muahedeler tarihine tam tamına tevafuku ve içinde mükerreren nur ve zulümatı karşılaştırılması ve bu mücahede-i maneviyede Kur'an'ın nurundan gelen bir nur, ehli imana bir noktaya istinad olacağını manayı işarıyla haber veriyor diye kalbime ihtar edildi. Ben de mecbur oldum, yazdım. Sonra baktım ki manasının münasebeti bu asrımıza o kadar kuvvetlidir ki hiç tevafuk emaresi olmasa da yine bu ayetler her asra baktığı gibi manayı işareyle bizimle de konuşuyor kanaatim geldi. Evet, evvela başta la ikraha fid dini kad tebeyyener rüşd cümlesi makamı cifri ve ebcedi ile bin üç yüz elli tarihine parmak basar. bin üç yüz elli yani bin dokuz yüz otuz iki. Ve mana işarıyla der, gerçi o tarihte dini dünyadan tefrik ile dinde ikraha ve icbara ve mücahede-i diniye ve din için silahla cihada muarız olan hürriyeti vicdan, hükümetlerde bir kanun esası bir düsturu siyasi oluyor. Ve hükümet laik cumhuriyete döner, fakat ona mukabil manevi bir cihadı dini imanı tahkiki kılıncıyla olacak. Çünkü dindeki rüştü, irşad ve hak ve hakikatı gözlere gösterecek derecede kuvvetli bürhanları izhar edip tebyin ve tebeyyün eden bir nur Kur'an'dan çıkacak diye haber verip bir lemai icaz gösterir. Hem ta halidun kelimesine kadar Risale-i Nur'daki bütün muvazenelerin aslı menbaı olarak aynen o muvazeneler gibi mükerreren nur ve zulümat ve iman ve karanlıkları karşılaştırmasıyla gizli bir emaredir ki o tarihte bulunan cihadı manevi mübarezesinde büyük bir kahraman Nur namlı Risale-i Nur'dur ki dinde bulunan yüzer tılsımları keşfeden onun manevi elmas kılıncı maddi kılınçlara ihtiyaç bırakmıyor. Evet, bütün felsefenin İddia ettiği her şeyi tarumar etti Risale-i Nur meydandadır. Evet, hadsiz şükürler olsun ki yirmi senedir Risale-i Nur bu ihbar-ı gaybi ve lemâ-i icazı bir fiil göstermiştir. Ve bu sır azim içindir ki Risale-i Nur şakirtleri dünya siyasetine ve cereyanlarına ve maddi mücahidelerine, mücadelelerine karışmıyorlar ve ehemmiyet vermiyorlar ve tenezzül etmiyorlar. Ve hakiki şakirtleri en dehşetli bir hasmına ve hakaretli tecavüzüne karşı ona der: ey bedbaht, ey bedbahtlar! Ben seni idam-ı ebediden kurtarmaya ve fani hayvaniyetin en süfli ve elim derecesinden bir baki insaniyet saadetine çıkarmaya çalışıyorum. Sen benim ölümüme ve idamıma çalışıyorsun. Senin bu dünyada lezzetin pek az, pek kısa ve ahirette ceza ve belaların pek çok ve pek uzundur. Ve benim ölümüm bir terhistir. Haydi defol, seninle uğraşmam, ne yaparsan yap der. O zalim düşmanına hiddet değil, belki acıyor, şefkat ediyor. Keşke kurtulsaydı diyerek ıslahına çalışır. Değil mi? Keşke insanlar kurtulsa da Allah'a iman etse, ibadet etse ne güzel olur. Ahirette cennet arkadaşlarımız olur. Cenab-ı Hak inşallah bizi cennetine ithal ederse tabii ki. Saniyen ve yu'min billahi fekad istemseke bil urvetil vuthqa. Bu iki kutsi cümleler kuvvetli münasebeti manevi ile beraber makamı cifri ve ebcedi hesabıyla birincisi Risale-i Nur'un ismine, ikincisi onun tahakkukuna ve tekemmülüne ve parlak fütühatına manen ve cifren ve tam tamına tetabukları bir emaredir ki Risale-i Nur bu asırda, bu tarihte bir urvetül vüska, yani çok muhkem kopmaz bir zincir ve bir hablullah'tır. Ve bir hablullah'tır. Allah'ın ipine bağlanmaktır. Ona elini atan, yapışan necat bulur diye manayı remziyle haber verir. Salisen Allah veliyyüllezine amenu cümlesi hem mana hem cifir ile Risale-i Nur'a bir remzi var şöyle ki, bu makamda perde indi, yazmaya izin verilmedi, başka zamana tehir edildi. Evet. İzin verilmeyen bölüm Allahu veliyyüllezine amenu.
Demek ki bazı gaybi şeylere haber vermek için izin vermiyor Cenab-ı Hak. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Haşiye. Bu nüktenin baki kısmı şimdilik yazdırılmadığının sebebi bir derece dünyaya, siyasete temasıdır. Biz de bakmaktan memnunuz. Evet, innel insane le yedga bu tağuta bakar ve baktırır. Said Nursi. Risale-i Nur kahramanı Hüsrev'in meyvenin on birinci meselesi münasebetiyle yazdığı mektubun bir parçasıdır. Bismihi subhanehu ve in min şeyin illa yusabbihu bihamdih. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuh. Çok mübarek, çok kıymetli, çok sevgili Üstadımız Efendimiz. Millet ve memleket için çok büyük güzellikleri ihtiva eden meyve, dokuz meselesi ile dehşetli bir zamanda müthiş asiler içinde, en büyük düşmanlar arasında hayret feza bir surette şakirtlerine necat vermeye vesile olmakla kalmamış. onuncu ve on birinci meseleleriyle hususuyla Nur'un şakirtlerini hakikat yollarında alkışlamış ve gidecekleri hakiki mekanları olan kabirdeki ahvallerinden ve herkesi titreten ve bilhassa ehli gaflet için çok korkunç, çok elemli, çok acıklı bir menzil olan toprak altında, toprak altında göreceği ve konuşacağı melaikelerle konuşmayı, evet, kiramen katibin melaikeleriyle konuşmayı ve refakatı sevdirecek bu mekanda, mekana daha çok ünsiyet izhar etmekle bu korkulu iki menzil hakkındaki fevkalade korkularımızı tadil etmiş, nefes aldırmış. Hususuyla o alemin nurani hayatını benim gibi göre, göremeyenlerin ellerinde şuaatı yüz binlerle şenlik mesele, mesafelere uzanan bir elektrik lambası hükmüne geçmiş. Hem de daima kullanılacak numunelik bir çiçek bahçesi olmuştur. Evet, biz sevgili üstadımıza arz ediyoruz ki, her gün dersini hocasına okuyan bir talebe gibi nurdan aldığımız feyizlerimizi her vakit için sevgili üstadımıza arz edelim. Fakat sevgili üstadımız şimdilik konuşmalarını tatil buyurdular. Ey aziz üstadım, Risale-i Nur'un hakikatı ve meyvenin güzelliği ve çiçeğinin feyzi benim minnettarane bir parça memleketim namına konuşturmuş ve benim gibi konuşan çok kalplere hayat vermiş. Şimdi muhitimizde Risale-i Nur'a karşı atılan adımlar ve uzatılan eller meyvenin on birinci çiçeğiyle daha çok metanet kesbetmiş. İnkişaf etmiş faaliyete başlamışlar. Çok hakir talebeniz Hüsrev.
Evet, Hüsrev abinin ihlasını Hayret Neşriyat ispat ediyor. Isparta'daki Umum Risale-i Nur talebeleri namına Ramazan tebriki münasebetiyle yazılmış ve on üç fıkrayla tadil edilmiş bir mektuptur. Bismihi Subhanehu ve in min şeyin la yusabbihu bihamdih. Ey alem İslam'ın dünya ve ahirette selameti için Kur'an'ın feyziyle ve Risale-i Nur'un hakikatıyla ve sadık şakirtlerin himmetiyle mübarek gözlerinden yaş yerine kan akıtan ve ey fitne-i ahir zamanın şu dağdağlı ve fırtınalı zamanında Hazreti Eyyub Aleyhisselam'dan ziyade hastalıklara, dertlere giriftar olan ve Kur'an'ın nuruyla ve Risale-i Nur'un bürhanlarıyla ve şakirtlerin gayretiyle alem İslam'ın maddi ve manevi hastalıklarını Hakim-i Lokman gibi tedaviye çalışan ve ey mübarek ellerinde mevcut olan nur parçalarının hak ve hakikat olduğunu Kur'an'ın otuz üç ayetiyle ve kerameti Aleviye ve Gavsiye ile ispat eden ve ey kendisi hasta ve ihtiyar ve zayıf ve gayet acınacak bir halde olduğu, olduğuna göre herkesten ziyade alim İslam'ı İslam'a can feda eder derecesinde acıyarak kendine fenalık etmek isteyenlere Kur'an'ın hakikatleri ve Risale-i Nur'un hüccetleriyle, nur talebelerinin sadakatleriyle, hayırlı dualar ve iyilik etmek ile karşılayan ve yazdığı mühim eserlerinden Ayet-ül Kübra'nın tabıyla kendi zatına ve talebelerine gelen musibette hapishanelere düşen ve o zindanları Kur'an'ın irşadıyla ve Risale-i Nur'un dersiyle ve şakirtlerin iştiyakıyla bir medrese-i Yusufiye, yani eğitim merkezi ne çeviren, bir medrese-i Yusufiye'ye çeviren ve bir dershane yapan ve içimizde bulunan cahil olanların hepsini Kur'an'ı o dershanede hatmettirerek çıkaran ve o musibette Kur'an'ın kuvve-i kutsiyesiyle ve Risale-i Nur'un tesellisiyle ve kardeşlerin tahammülleriyle ihtiyar ve zayıf olduğu halde bütün varlıklarımızı ve yüklerimizi üzerine alan ve yazdığı meyve ve müdafaaname risaleleriyle Kur'an'ın mucizül beyanın icazıyla ve Risale-i Nur'un kuvvetli bürhanlarıyla ve şakirtlerin ihlasıyla İzni ilahiyle o zindan kapılarını açtırıp beraat kazandıran ve o günde bize ve alem İslam'a bayram yaptıran ve hakikaten Risale-i Nur'ları nurun ala nur olduğunu ispat ederek kıyamete kadar serbest okuyun, okunup ve yazılmasına hak kazandıran ve alem İslam'ın Kur'an-ı Azimüşşan'ın gıdayı kutsiyesiyle ve nurun uhrevi taamıyla ve şakirtlerinin iştihasıyla ekmek, su ve hava gibi bu nurlara pek çok ihtiyacı olduğunu ve bu nurları okuyup yazanlardan binler kişi imanla kabre girdiğini ispat eden ve kendisine mensup talebelerini hiçbir yerde mağlup ve mahcup etmeyen ve El-Yevm Kur'an'ın semavi dersleriyle ve Risale-i Nur'un esasatıyla ve şakirtlerinin zekavetleriyle ve meyvenin onuncu ve on birinci mesele ve çiçekleriyle firak ateşiyle gece gündüz yanan kalplerimizi av-ı hayat ve şarab-ı kevser gibi o mübarek mesele ve çiçekleriyle kalplerimizin ateşini söndürüp sürur ve feraha sevk eden ve ey alemin Kur'an-ı Azimüşşan'ının kat'i vaadiyle, Kur'an-ı Azimüşşan'ın kat'i vaadiyle ve tehdidiyle ve Risale-i Nur'un keşfi katisiyle ve merhum şakirtlerinin müşahedesiyle ve onlardaki keşfel kuburu sahiplerinin görmesiyle ve çok korktuğu ölümü ehli iman için idam ebediden kurtarıp bir terhis tezkeresine çeviren ve alemin nura gitmek için güzel bir yolculuk olduğunu ispat eden ve kafir ve münafıklar için idam ebedi olduğunu bildiren Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın bin Mucizat Ahmedi aleyhissalatü vesselam ve kırk vecih icazının tasdiki altında ihbaratı katiyesiyle ondan çıkan Risale-i Nur'un en muannit düşmanlarını mağlup eden hüccetleriyle ve nur şakirtlerinin çok emarelerin ve tecrübelerin ve kanaatlarının teslimiyle o korkunç, karanlık, soğuk ve dar kabri, ehli iman için cennet çukurundan bir çukur ve cennet bahçesinin bir kapısı olduğunu ispat eden ve kafir ve münafık zındıklar için cehennem çukurundan yılan ve akreplerle dolu bir çukur olduğunu ispat eden ve oraya gelecek olan Münker Nekir ismindeki melaikeleri ehli hak ve hakikat yolunda gidenler için birer munis arkadaş yapan ve Risale-i Nur'un şakirtlerini talebe-i ulum sınıfına dahil edip Münker Nekir suallerine Risale-i Nur ile cevap verdiklerini merhum kahraman şehit Hafız Ali'nin vefatıyla keşfeden ve hayatta bulunanlarımızın da yine Risale-i Nur'a cevap vermemizi rahmet-i ilahiden dua ve niyaz eden ve Hazreti Kur'an-ı Azimüşşan'ın kırk tabakadan ta kırk tabakadan her tabakaya göre bir nevi icazı manevisini göstermesiyle ve umum kainata bakan kelam-ı ezeli olmasıyla ve tefsiri olan Risale-i Nur'un Mucizat-ı Kur'aniye ve Rumuzat-ı Semaniye risaleleriyle ve Risale-i Nur Gül Fabrikası'nın serkatibi, başyazıcısı, serkatibi gibi kahraman kardeşlerin ve şakirtlerin fevkalade gayretleriyle asr-ı saadetten beri böyle harika bir surette mucizeli olarak yazılmasına hiç kimse kadir olmadığı halde Risale-i Nur'un kahraman bir katibi olan Hüsrev'e yaz emir buyurulmasıyla levh-i mahfuzdaki gibi levh-i mahfuzdaki yazılan Kur'an gibi yazılması. Evet. Hüsrev abinin Kur'an-ı Kerim'in, yani Hayrat Vakfı'nın Kur'an-ı Kerim, Hayrat Neşr'in Kur'an-ı Kerim tutmasının en büyük de sebebi budur.
Levh-i Mahfuz'daki gibi yazılmasını, Hüsrev'e yaz emir buyurulmasıyla Levh-i Mahfuz'daki yazılan Kur'an gibi yazılması ve Kur'an-ı Azimüşşan'ın hak kelamullah olduğunu ve bütün semavi kitapların en büyüğü ve en eftali ve bir Fatiha içinde binler Fatiha ve bir İhlas içinde binler İhlas ve hurufata, hurufatının binden on ve yüz ve bin ve binler sevap ve hasenet verdiklerini hiç görülmedik ve işitilmedik pek güzel ve harika bir surette tarif ve ispat eden ve Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın bin üç yüz seneden beri icazını göstermesiyle mucizeliğini ve muarızlarını durdurmasıyla ve nurun gözlere gösterir derecede zahir delilleriyle ve nur şakirtlerinin elmas kalemleriyle bu zamana kadar misli görülmedik Risale-i Nur'un dünyaya ferman okuyan ve en mütemerrid ve muannitleri susturan yirmi beşinci söz ve zeyilleri kırk vecihle icazı Kur'an'ı olduğunu ispat eden ve ey Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın hak peygamber olduğuna ve umum yüz yirmi dört bin peygamberlerin eftali ve seyyidi olduğuna dair binler mucizelerini Mucizat Ahmedi Aleyhisselam namındaki Risale-i Nur'u ile güzel bir sureti ispat eden ve Kur'an-ı Azimüşşan'ın Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın rahmeten lil alemin olduğunu kainatta ilan etmesiyle ve nurun baştan nihayete kadar onun rahmeten lil alemin olduğunu bürhanlarla ispat etmesiyle ve o Resul'ün efal ve ahvali kainatta numuneli iktida olacak en sağlam, en güzel rehber olduğunu hatta körlere de göstermesiyle ve Anadolu ve hususi memleketlerde nurun intişarı zamanında belaların refi ve susturulmasıyla musibetlerin gelmesi şehadetiyle ve nur şakirtlerinin gayet ağır müşkilatlar içinde kemal-i metanetle hizmet ve irtibatlarıyla o zatın aleyhisselam sünnet-i seniyesine ittiba etmek ne kadar kârlı olduğunu ve bir sünnete bu zamanda ittibada yüz şehidin ecrini kazandığını bildiren ve sadaka, kaza ve belayı nasıl def ediyorsa Risale-i Nur'un da Anadolu'ya gelecek kazayı belayı yirmi senedir def ettiğini aynen yakın ispat eden Üstad Ekrem'imiz Efendimiz Hazretleri. Şimdi şu Risale-i Nur'un beraati başta siz sevgili üstadımızı, sonra biz aciz kusurlu talebelerinizi, sonra alem İslam'ı surura sevk ederek ikinci büyük bir bayram yaptırdığından siz mübarek üstadımızın bu büyük bayramı şerifinizi tebrik ile ve yine üçüncü bayram olan Ramazan-ı şerifinizi ve Leyle-i Kadir'inizi tebrik ederek emsal-i kesiresiyle müşerref olmaklığımızı niyaz ve biz kusurlarının, kusurların kusurumuzun affını rica ederek umumen selam ile mübarek ellerinizden öper ve dualarımızı temenni ederiz Efendimiz Hazretleri. Isparta ve havalisinde bulunan nur talebeleri.
Evet, Üstad bu mektuba cevap yazmış. <clears throat> Bakalım o cevap ne kadar. O cevabı okuyalım. Haddimden yüz derece ziyade olan bu mektup muhteviyatını tevazu ile reddetmek bir küfran-ı nimet ve umum şakirtlerin hüsnü zanlarına, güzel düşüncelerine karşı, hüsnü zanlarına karşı bir ihanet olması ve aynen kabul etmek bir gurur, bir enaniyet ve benlik bulunması cihetiyle umum namına Risale-i Nur katibinin yazdığı bu uzun mektubu on üç fıkraları ile ila, fıkraları ilave edip hem bir şükrü manevi, hem gururdan hem küfran nimetten kurtulmak için size bir suretini gönderiyorum ki meyvenin on birinci meselesinin ahirinde Risale-i Nur'un Isparta ve civarı talebelerinin bir mektubudur diye ilhak edilsin, eklensin. Ben bu mektubu bu tadilat ile yazdığımız halde iki defa bir güvercin yanımızdaki pencereye geldi, içeriye girecekti. Ceylanın başını gördü, girmedi. Birkaç dakika sonra başkası aynen geldi, yine yazanı gördü. Girmedi. Ben dedim herhalde evvelki serçek ve Kuddüs kuşu gibi müjdecilerdir. Veyahut bu mektup gibi müteaddit mektupları yazdığımızdan mübarek mektubun tadili ile mübarekiyetini tebrik için gelmişler. Kanaatımız geldi. Said Nursi. Evet, Allah evvelden razı olsun. Hüccetül Baliga bölümünde kaldık. Asa-yı Musa'nın ikinci kısmında. Başka zaman devam ederiz inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha.